verdireyim de. Vereyim daha doğrusu.
Ceza. Gene ceza yiyoruz ama.
Kübra teşekkür ederim. Kim kazandı? Daha belli değil. Bak ben büyük konuşmak istemiyorum. Az önce çünkü Göktuğ beni on iki K ile yeniyordu. E dedim yok daha ben on iki K almamın imkanı yok.
Aranızda var. Ama sürekli hediye geldiği için
Sonra sonra yenil, yendim. Şimdi ben büyük konuşurum. Gelir birisi on beş K atar yenilirim. O yüzden büyük konuşmak istemiyorum.
K var. Evet üç K var. Evet aramızda öyle bir şey yok. Bozdan teşekkür ederim.
Beğeni yok değil mi? Yok yok. Hiç boşuna parmak basıp kendinizi yormayın. Kübra teşekkür ederim. üç. Ne? Saat üç mü oldu? Ha en iyi üç. Kim var şimdi işte? Elif. Ha, iyi. O da güzel. Kübra çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Ben duş odadan çıkarmayız büyük ihtimalle. Hasta olur.
Cellatlar öndesin. Allah Allah. Nasıl ya? Olamaz. Kanka.
Ya geri inşallah. Şarjı çıkarmasın.
Ben mi çıkardım mal?
Hiç de olmamış ya.
Öndesin dalga mı geçiyorsun?
Kübra yedi K atmış. Kübra keşke direkt bir tane hiç yedi K öyle atacağına bir, bir tane e, yat atsaydı.
O öyle tek tek atmış. Daha güzel oluyor demiş.
Evet.
Ben de öyle yapardım. Tek tek.
Mal mısın evladım sen? Gerizekalı mısın? Taklit mi yapıyorsun? Michael aferin. Michael kim ya? Son gün ne haber kardeşim? Görüşmeyeli halimi hatırımı hiç sormuyorum bak. Harbi diyorum. Çok şey olmuşsun sen. Yazıyoruz cevap vermiyor mesajlara. Olmaz böyle.